Şimdi arkadaşlar aşımıza devam ediyoruz. İkinci bir e, anaç gövdemizi yine bir patlıcan inciri e, aşılıyoruz, kalemi aşılıyoruz. Oldukça basit. Bıçakla önce bir açıyoruz. Bıçakla açtık. Ancak aşı kalemi aynı kalınlıkta olmadığı için bu sefer aşı kalemini e, bir tarafını kambiyum tabakasına değdirmemiz gerekiyor. Diğer tarafı açık kalabilir. Evet, diğer tarafını e, açık kalabilir. Değdirdik. E, şimdi sıkıca bağlayıp izole ettik mi e, ikinci aşımız bitmiş olacak. Şimdi sıkıca bağlayacağız. İki kambiyum tabakası birleşecek ki o kaynama oluşsun. Kaynama oluştuğu zaman kaynama oluştuğu zaman zaten tut, tutmuş olacak. Kısa bir zamanda bu meyvesini verecek. E, patlıcan inciri çok kaliteli bir incirdir. Sürmene yöresine aittir patlıcan inciri. İnşallah bunu, bu incirin meyvesini sanırım iki sene sonra e, yiyebiliriz. Şimdi bağla sıkıca sardık. Bir kontrol edelim. Kayma var mı? Yokmuş kayma. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi izole bantla hava almamaksızın iyice sarıyoruz. Ne demiştik? İzole bant kimyasal olduğu için bu şekilde hastalık bulaşma olasılığı olabilir ama bizim bölgemiz böyle incir ağacı için e, böyle hastalıklı olan bir bölge değildir. Sonuçta bordo bulamacı vurmaya başlayacağız. Kireç tedavisine başlayacağız. Çünkü hemen yanında şeftali ağacında e, bir yaprak hastalığı oluşmuş. Onu, o çok ciddi bir hastalık. Onu ilaçlarken bunlara da ilaç olarak bakımını da yapmış olacağız ayrıca. Evet, şimdi ikinci kalemimizi son kapattın.